Merhabalar arkadaşlar. Annem bizden gizlice bir şeyler yapıyor. O zaman gelin bakalım hep birlikte. Böyle. Anneciğim ne yapıyorsun?
Size pankek yapıyorum.
Aa, yaşasın. Arkadaşlar ben pankeki çok seviyorum.
Kakaolu pankek yapıyorum size.
Evet.
Hadi yapalım bakalım. Tava biraz ısınsın.
Evet.
2 su bardağı, 2 su bardağı süt, 2 yumurta, 1 çay bardağı, yanlış olmasın, 1 çay bardağı da şeker, vanilya, kabartma tozu karıştırdık. Pankekimizin hamuru hazır.
Şimdi yapmaya başlayacağız. Biraz tava ısınsın. Şimdi arkadaşlar tavamızın ısınmasını bekliyorduk. Ve şimdi yapmaya başladık. Arkadaşlar ben pankeki çok seviyorum. Sizler seviyor musunuz? Yorumlara yazın.
Kızıma destek olmayı unutmayın. Şimdi hamurumuzu kenara alalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar böyle pişecek. Biz onu çevireceğiz, değil mi?
Evet. Bak böyle göz göz olunca çevirmeye hazır demektir. Bu biraz zor oldu.
Bir şey olmaz. Evet.
Göz göz olanları çeviriyoruz hemen.
Arkadaşlar biz burada yaparken siz de beğeni yapmayı unutmayın.
Bakalım. Bu olmuş.
Ve böyle tabaklara koyuyoruz. Bismillah.
Biraz tavamız büyük olduğu için büyük göze aldık. Her yere denk gelmiyor. Onu bekliyoruz. Bunlar da pişti. Sabırsızlanıyor musun Minacığım?
Evet, hem de çok. Çünkü ben çok seviyorum.
Allah! Ters düştü.
Bir şey olmaz. Bu şekilde arkadaşlar.
Altını birazcık kızalım. Tava kızdı ya. Kıstık biraz altını. Allah.
Bak nasıl göz göz oluyor. Görüyor musun Minacığım? Yakından çekebilirsin bunu.
Evet.
Bak.
Evet arkadaşlar ve ben izlerken yapımını da öğrenmiş oluyorum.
Bir dahaki pankekler senden.
Gel hep birlikte. Aa. <laughs> Evet.
Bunu da çevirelim.
Böyle göz göz olunca çeviriyoruz değil mi anneciğim?
Evet. Alabilirsek çevireceğiz bunu. Gelmek istemedi. Çok ısrarcı. Bak gelmiyor.
Aa.
Biz de çatalla destek. Biraz şekli kaydı ama olsun.
Gerçekten. Ama çok güzel gözüküyor.
Bak.
Bir arkadaşlar biz üstüne Nutella falan da sürüyoruz. Biz böyle seviyoruz. Sizler nasıl seviyorsunuz?
Kalan hamurumuzu da dökelim.
Evet.
Bunu da alalım. Evet, hamurumuz bitti. Minacığım.
Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben çok seviyorum.
Tabağımız küçük geldi.
Ama üst üste koyabiliriz.
Tabii ki. Böyle koyalım.
Arkadaşlar ben ve kardeşim çok seviyoruz.
Kerem de içeride Nilo'yu izliyor.
<laughs> Evet, çok seviyor Nilo'yu. <laughs> Bu da hazır oldu. Artık çevirebiliriz. Göz göz oldu.
Bakalım. Pankeklerimiz pişti.
Evet. Evet. <laughs>
Allah. Ben tavaya yağ koymadan yapıyorum arkadaşlar.
Evet, de
Hiç yapışmadı gördüğünüz üzere. Kapatalım altını.
daha kolay oldu. Evet. Arkadaşlar bizim pankeklerimiz hazır. Biz çikolatayla yiyoruz. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Destek olmayı bekliyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere afiyet olsun.
Olsun.
Görüşmek üzere.